Hepinize merhaba arkadaşlar, beraber bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi girdim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şöyle bekleme şeyindeyiz abi. Oha, keleş satıyorlar ha. Keleş alsak mı? Başka neler var abi? Sniper falan filan var ha. Abi keleş alsam aldım gitti lan keleşi. Aldım gitti oğlum. Keleşi aldım oğlum. Vallahi arkadaşlar şu anda neler ne yaptım ne ettim bilmiyorum ama keleşi satın aldım yani. Vallahi aradan kaynadı abi, gaza geldim. Arkadaşlar bugün Siren Head'e karşı arkadaşlar hayatta kalmaya çalışacağız. Ormana gideceğiz. Siren Head hakkında arkadaşlar bazı duyumlar aldık. Bir ormanı kontrol etmeye gideceğiz abi. Umarım başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Bu arada daha da fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımızı unutmayın arkadaşlar ve abi yalnız o değil, köprü altı gibi bir yerdeyiz. Aha. Gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar like atanların inşallah istediği her şey olur diyorum abi. İstediği her şey olsun arkadaşlar. Like atmayanlar da olmasın abi. Olmasın. Abi bir de 2 saniye sürüyor sonuçta. Aha. Abi çok güzel. Baksanıza. Otobüste gidiyoruz. Abi görüntü çok iyi ya. Görüntü çok iyi abi. Vallahi gaza geldim ha. Aha ne oldu? Siren Head. Reincarnate. Abi vallahi gerildim. Vallahi gerildim arkadaşlar. Siren Head macerasına çıkıyoruz arkadaşlar bugün. Aha. Kaza yaptık abi. Sen diyor ormanın ortasında tamamen yapayalnız kaldın falan filan diyor abi, ne oluyor? Aha başka araba da var burada. Bu ne? Aa, şerif arabası bu. Abi gözünü seveyim, şerifin arabası. Aa şapkası falan filan da var. Burada örtü var abi. Bir örtü gibi bir şey var. Abi bir şerif arkadaşlar şapkasını unutmaz abi. Aha başka bir araba daha var. Arkadaşlar bu pek hayır evde var bu arada. Aa şey tel bulmuş, tamam. Eve gidelim bakalım. Arkadaşlar bu pek hayra alamet değil. Şerif arkadaşlar hiçbir zaman arkadaşlar bakın. Hiçbir zaman şapkasını unutmaz abi. Donunu unutur ama şapkasını unutmaz. Burada balık yerleri falan var. Şu evin içine girelim bu arada. Yani arkadaşlar Şerif donunu unutur ama levye bulduk bu arada, tamam. Güzel. Araba tamir parçaları arıyoruz. Tamam çok güzel abi. Yani arkadaşlar hani donunu unutur, kilodunu unutur, tişörtünü unutur ama şapkasını unutmaz abi. O yüzden enter içeri giriyoruz, tamam. Yani arkadaşlar bu işte bir iş var. Ben size söyleyeyim. Başımıza şimdiden bela geldi abi. Bir Siren Head'in macerasına çık. Aha bir tane daha buldum, tamam. Burada ödüller falan filan var. Abi bu ev terk edilmiş yalnız ya. Bir insan abi kazandığı ödülleri geride bırakıp gitmez yani. Baksana paslanmış her yer abi. Şöyle açılan çekmeceleri kontrol ediyorum abi. Buralarda bir şey yok. Burada bir şey yok. Bir tane bilgisayar var, çalışmıyor. Fotoğraf makinesi falan var abi. Burada kitap var. Silah kitabı var abi. Eğitim kitabı var. Aa silah bulduk bu arada. Şerif'in silahını aldık. Oha. Dur ateş edeyim bakayım. Aa mermisi var içinde. Aman aman abi şeytan doldurur. Başka neler var? Bulaşıklar daha yıkanmamış. Yemek mum yanıyor. Abi başımız arkadaşlar iş aldık herhalde. Buralarda bir şeyler var mı? Bu açılmıyor zaten bu kapı herhalde. Zorluyorum bakayım. Yok açılmıyor. Dönelim bakalım abi. Arabaya dönüyorum abi.
Abi bir tane daha eşya bulacağız. Sağ altta bakın abi, eşya sayıları belirtiyor. Bir tane daha eşya bulacağız. Bizim bulduklarımız şey, anahtar bulacağız. Tamam. Bir dakika. Anahtar nerededir abi? Abi anahtar evde olabilir. Şerif'in evi ise eğer. Ama evi bayağı bir dolaştık. Anahtar bulamadık abi. Vallahi arkadaşlar gerçekten bir dakika. Evin etrafında olamaz. Buraya geldik. Şu teknede olabilir mi acaba? Teknede yok. Küflenmiş tekne. Ama burası bayağı zaman geçmiş ya. Ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Bayağı zaman geçmiş yani. Hani harbiden ayva yemişiz abi biz. Bayağı ayva yemişiz. Burada arkadaşlar farklı olaylar var. Bu arada değişik şeyler de var. Topladıklarımız falan filan. Baksanıza değişik şeyler var ha. Ay vallahi gaza geldim. Beyler anahtarı bulamadınız mı hala ya? Ah tavşancık var. Lan ne yapıyorsun? Dur bakayım. Mermi doldurdum. Aha Rapid Prop abi. Tavşanı vuramadık abi. Dur bakayım. <laughs> Abi gözünü seveyim. Neden öyle bir şey denedim ki? Abi kafayı yemişim yani. Bu şey olmuyor. Aa kemikler falan var. Abi bu ne böyle? Anahtarı nerede abi bunun? Vallahi uyuz oldum. Ne yapacağız abi? Levyeyle falan mı zorlasak? Şu arabanın içinde mi acaba? Dur bakayım şöyle şu arabanın içini şöyle bir kontrol ediyorum. Yok abi burada değil. Allah Allah abi. Dur bakayım şurada böyle tabelalar falan filan. Yerlere bakalım abi. Yerlerde olabilir yani. Beyler anahtarı bulun. Gözünüzü seveyim ya. Dur abi şöyle bakıyorum. Yerlere bakacağız arkadaşlar. Yerlere düşürmüş olabilir abi anahtarı. Dur bakayım. Eve mi kontrol etsek acaba tekrardan ya? Ama hepsi... Arkadaşlar anahtarı getirdi, arabaya bindik abi. Abi şerif arabasıyla kaçalım, uzayalım buradan ya, baksana. Evler şey olmuş, ev terk edilmiş, küflenmiş falan filan. Solda burada iki tane araba bulduk abi. Elektrik telleri yıkılmış falan arkadaşlar. Bu Siren Head'in izleri abi. Bak tabela falan yıkılmış bir de. Bu Siren Head'in izleri arkadaşlar. Yani Siren Head'i arkadaşlar bulalım dedik. Bir ormana bakalım dedik abi. Duyumlar aldık. Aha. O siren sesleri duymuşuz. Bizi birisi mi izliyor acaba? Çok yorulduk. Araba sürmekten çok yorulduk ve büyük bir center'a, merkeze ulaştık diyor. Ve burada biraz dinleneceğiz. Birileriyle iletişim kurmaya çalışacağız diyor. Arkadaşlar gözünü seveyim. Aha. Abi her yer böyle hiç ses seda yok abi. Elektrik telleri yok, bilmem neler yok. Harbiden arkadaşlar başımıza iş aldık ha. Vallahi billahi. Neyse abi buradan kaçalım abi. Yalnız aha. Aa yangın kulesi. Abi yangın kulesinde her zaman şey olur. Yangın kulesinde her zaman telsiz olur abi. Koşun koşun koşun. Yangın kulesine koşun beyler. Arkadaşlar yangın kulelerinde her zaman kimse olmasa bile her zaman kutuların içinde telsizler bulunur abi. Fenerler falan bulunur. Bak aha bak aynen yangın kulesi dedi zaten. Hemen yardırın abi. Yerlerde parçalar falan var bu arada. Koş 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 koş. Koş abi koş abi koş abi. Koş abi. Aa silahlar bulabilirsiniz kulede falan filan diyor. Benim silahım var zaten. Ben silahları almayayım abi. Kulelerde arkadaşlar çünkü yedek böyle acil durumlar için arkadaşlar, kule sahipleri için falan. Ooo abi mekan. Aha.
Sniper var vallahi. Alın oğlum o sniper'ı, vallahi alın. Bende iki tane silah var nasıl olsa. Keleşimiz var abi, gözünü seveyim. Aa, bilgisayar var. Diyor ki bilgisayar çalışmıyor diyor. Aa abi elektrikler, jeneratörler yok. Elektrik, flashlight aldık, tamam. Burası açılmıyor. Abi burada böyle bir şey var. Radyoyu çalıştırmaya çalıştık. Radyo da pek bir şey yok gibi. Belki jeneratör tamir edebiliriz dedi. Arkadaşlar jeneratör tamir etmemiz gerek abi. Jeneratörü take sniper. Sniper alın abi. Tower. Abi sniper alın, gözünü seveyim. Bak o işimize yarayabilir abi. Yani katil gelir, bilmem ne gelir, gözünü seveyim abi. Hiç belli olmaz. Feneri de şöyle bir açalım. Şimdi abi jeneratörü bulmaya çalışacağız herhalde. Dur bakayım. Ah, burada tuvaletler var. Şöyle bir bakalım etrafa. Aa, jeneratörler işte bak kabloyla çekiliyor. Tamam. Bulduk abi jeneratörleri. Aa, çalışmıyor. Tamir etmemiz lazım. Galiba. Aha yo. Tamam. Çalıştırdık abi. Looks like... Aa, parçaları kayıp. Abi. Ayva yedik abi. Neyse uyuyalım biraz ya. Kendimize gelelim abi. Biraz dinlenelim. Belki... Aha. Abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Abi kuleyi sarsıyor birisi. La heyecanı kapattık. İnelim buradan. Bilgisayar çalışıyor bakayım. Yok abi, jeneratörü tamir etmemiz lazım. Abi jeneratör parçaları çıktı bak. Oha. World you no. Abi gözünü seveyim. Ne oluyor? Abi 4 tane fuse, bir tane tel. 4 tane tel, 3 tane ışık bulmamız lazım. Nereden bulacağız? Abi kuşmuş var oğlum, vururum seni. La burada yarasa gibi garip. Aa, Siren Head var. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Mermi değiştir, mermi değiştir. Abi ne oluyor? Abi geliyor. Abi gözünü seveyim, abi gözünü seveyim. Kaç oğlum, kaç oğlum, kaç oğlum. Canını seven kaçsın. Eve, binaya falan gibi bina yok mu? Ev mev yok mu? Abi. Abi kaçıyorum ben arkadaşlar. Ben kaçıyorum abi. Mermi değiştir, mermi değiştir. Abi canı gitmiyor. Abi gözünü seveyim. Abi sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Topuk oğlum, topuk oğlum. Abi kaçacak yer yok. Nereye kaçacağız oğlum? Vallahi delirdim ha. Tamam abi, sakin olmamız lazım. Sakin ol abi. Aha bir şey var burada. Flashlight aç. Flashlight'ı yerimizi belli edebilir abi. Abi burada ne? Salıngaç falan filan var burada. Değişik şeyler var. Tatravalli falan var abi. Tatravalli'de ne zıplardık abi? Dur bakayım. Başka neler var abi? Abi ev yok mu buralarda? Vallahi gerildim ha. Oğlum gelecek, öleceğim. Sıkıştım burada. Dur abi şöyle bir geri dönelim abi. Etraftan. Abi gözünü seveyim ya. Hayırlı uğurlu olsun abi. Aha. Aha mekan var. Bu ne?
Abi mekan var burada. Abi gözünü seveyim bir dakika. Aa, füze buldum. Tamam. Başka bir şeyler. Aa, bir şey buldum. Tamam, bir tane daha füze buldum. Aa, bir tane daha füze buldum. Bir tane daha füze var. Tamam. 3 tane. Bir tane daha alamıyorum ya abi. Gözünü seveyim ya. Şaka mı abi bu ya? Neyse hemen geri dön. Sanırsam o taraftaydı. Başka binalar var mı acaba burada? Dur, buraya tekrar geliriz. Abi. Abi gözünüzü seveyim oğlum. Saldırın, bir şey yapın. Sniper'ı almadınız mı oğlum? Abi şey nerede? Kule nerede ya? Abi kaybettik galiba kuleyi de. Hayırlı uğurlu olsun abi. Harbiden osurduk yani. Aa, bir şey var orada. Orada da bir şey bulduk. Tamam. Burada ne var? Burada da bir şey yol. Tam buradan geldik zaten galiba. Şöyle gideceğiz. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar kaldık burada. Tamam abi, sakiniz abi. Keleş meleş var. Bende de keleş meleş işlemiyor ki. Aa, burada bu ne? Aa, burada telmel var da. Aa, kule burada. Tamam, kule burada. Sakin oluyoruz abi. Sakin oluyoruz. Hemen o teli alacağım. Beyler gel, getirdim. Getirdim abi. Koy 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 koy, tamam. Koydum onu da. Tamam, tamir ettim. Çekil çekil çekil. Şeye gidiyorum. Tel bulduyduk şurada. Şu tele gidiyorum abi. Gelin abi, gelin abi. Şuradaki teli alacağım. Bir tane daha füze almaya mı dönsek acaba ya? Aha, bir tane daha füze varmış burada. Tamam, onu görmemişiz. Şurada tel var abi. Teli de aldık. Şunları hemen koyalım. Arkadaşlar vallahi ben gerildim ha. Çok fena gerildim abi. Çok fena gerildim. Hemen şunu tamir etmemiz lazım abi. Işık mışık gelsin. Kuleden irtibata geçelim. Oğlum siz ne arıyorsunuz burada? Gidin yardım edin ya. Abi kimse iş yapmıyor ya. Aa, vallahi yani bir sinir hastası ettiniz oğlum beni. Yardırıyorum abi geriye doğru. Siren Head kaçtı herhalde ben ateş ettikten sonra arkadaşlar. Siren Head sanırsam kaçtı abi. Ateş ettim, bayağı taradım ya. Kaçtı herhalde korkup. Ama her an gelebilir yani. Bu gelmeyeceği anlamına gelmez. Bu ne? Dur bakayım. Ha, burası şey, tam böyle gideceğiz sanırsam. Şöyle gideceğiz. Şu suyun yanından gitmiştik abi. Abi gözünü seveyim ya. Neyse tamam. Şimdi bir tane... Aa, füze buldular tamam. Işık bulacağız 3 tane. 2 tane tel bulacağız. Tamam, 2 tane tel. Bir de ışık bulacağız. Çatıda bir şey var mı? Baş var abi. Şu ışıkları alamıyor muyuz? Yok. Burada füze var. O ölü fare ölmüş ha. Burada füze var. Abi füzelerin abim abi ışık yok mudur ya? Vallahi uyuz oldum. Double uyuz oldum. Aha, burada mekan var kocaman. Dur bakayım. Abi buraya girsek Siren buraya gelemez ha. Şunlar açılmıyor. Dur bak, ateş etsem şuraya. Yok, açılmıyor abi. Arkadaşlar vallahi. Aa. Aa tamam. Işık bulduk. Bu ne? Aa, tel de bulduk bir tane. Şimdi 2 tel 3 ışık lazım bize.
A, tel tamam, teli de bulduk abi. Teller bitti o zaman. Işık kaldı sadece. Burayı tekrar geri gelip bakabiliriz abi. Hemen yardırıyorum arkadaşlar. Çünkü abi hemen şunları koyup milleti gaza getirmem lazım. Moralleri düşmesin. Fuse'lar halloldu. Wire'lar halloldu. İki tane daha ışık lazım bize. Hadi abi bunu başarabiliriz ya. Koş abi koş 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 koş. Gözünü seveyim koş. Vallahi billahi koş abi. Bunu halledebiliriz. Find 2 light. Abi ışık bulun. Aa kurbağacık var. Kurbağa ne yapıyorsun? Bak bak. Oğlum vallahi gerildim abi. Hayat kurbağaya güzel abi. Gözünü seveyim. <laughs> Kurbağaya dokunan yok abi. Siren Head gelecek diye korkuyorum yani. Keleşle taradık bir tık demedi abi. Vallahi tık demedi yani. Yaraladık herhalde ama bir şekilde ama gelmiyor yani. Aha. Oğlum bu ne? Mekan var burada. Abi nerelere geldik böyle? Dur buraya gelelim. Burayı aklımızda tutalım. Şöyle gideceğiz. Buraya gelelim arkadaşlar. Burada ışık olabilir. Burada ışık olabilir de nerelere geldik yani? Ben kayboldum galiba. Gözünü seveyim abi ya. Tamam. Tamam şimdi buradan. Ay vallahi kayboldum galiba. Oğlum bu nasıl bir ortamdır ya? Vallahi orman çok tehlikeli abi. Vallahi kayboldum ya. Bu ne? Abi nereye geldim ben? Aa buraya gelmişiz. Tamam. Böyle mi gideceğiz o zaman? Arkadaşlar benlik bu kadar galiba. Gerçekten benlik bu kadar. Bulamıyorum abi. Vallahi bulamıyorum. Kuleyi bulamıyorum abi. Şaka gibi ya. Dur bakayım. Kule mule görünmüyor da kule falan da ya. Dur bakayım şöyle bir gitsek. Allah Allah. Burada tamam bu mekan tam şöyle gideceğiz. Tamam şöyle tamam buldum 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 abi buldum abi. Noob demeyin abi hemen gözünü. Oğlum kurbağa yer söyle. Abi kurbağa yardım etmiyor ya. Şaka gibi ya. Hadi abi. Burada karşıya geçecektik herhalde. Aa Siren Head. Abi canı gitmiyor Siren Head'in. Gözünü seveyim. Abi ya abi ya. Abi gözünüzü seveyim oğlum ya. Oğlum başıma bela aldım ya. Oğlum yardım etmeniz lazım. Geliyor hayırlı uğurlu olsun. Öleceğiz abi öleceğiz. Vallahi öleceğiz abi. Gözünü seveyim. Gerçekten gözünü seveyim ya. Bulamadım. Kuleyi bulamadım abi. Harbiden malım ya. Vallahi malım abi ya. Hadi abi öldürebiliriz belki be. Hadi be. Yavaşlatıyoruz arkadaşlar. Ateş ettikçe yavaşlıyor. Çok güzel. Ateş ettikçe yavaşlıyor. Hadi abi tara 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 oğlum tara. Bozuk at bir şey at. Yardım etmeniz lazım. Öldüreceğim oğlum ben bunu. Yok bulamayacağım sana olsun. Ben bununla kapışacağım abi. Ateş ettikçe donuyor. Ben bununla kapışacağım. Alacağım lan ben bunu. Oo hızlandı bir şey yapıyor. Kaçıyor. Gel lan buraya. Oğlum sen bizi tanımadın galiba. Bize mahallede Çatapat Ahmet derler oğlum. Oğlum sen ne ayaksın lan? Milletin kulağını mı rahatsız ediyorsun sen he? Millete kulağında sen siren mi çalıyorsun? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Aa, kule gözüktü. Kulenin yanındaymış. Tamam. Tamam tamam. Geliyor vallahi. Oha ana! Tamam tamam sakin.
Tamam, korkmuyoruz abi, korkmuyoruz abi. Beyler, beyler sıkıntı yok. Korkmayın oğlum, korkmayın. Korkmayın oğlum. Sirenden korksak müzik dinlemezdik lan. Sirenden korksak müzik dinlemezdik oğlum. Keleşimi yanımda getirdim. Bu ne? Zıplıyor falan filan bu. Tamam tamam. Ateş ettikçe yavaşlamasa ben şimdiye var ya hüptirik olmuştum. Aa, hızlandı bu sonlara doğru. Oha, bayağı hızlandı. Oğlum gözünü seveyim lan. Nerede abi? Kaçtı. Aa, siren çalıyor. Buradan siren sesi geliyor. Kaçıyor. Aha. Abi. Tamam tamam, sakin. Ben ateş et. Abi geliyor. Vallahi geliyor. Mermi değiştir. Öldük galiba. Galiba öldük. Hayırlı uğurlu olsun. Öldük mü? Ölmedik, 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 ölmedik. Aa! Tamam tamam. Kaç abi, kaç oğlum, kaç oğlum. Canını seviyorsan kaç. Abi nereye geldim oğlum ben? Abi altıma yaptım galiba. Dur dur, buradan çıkabiliriz abi. Abi nasıl mekanlara geldik ya. Herkesi öldürmüş galiba. Tek kaldım arkadaşlar. Şu mermileri bitir, mermi değiştireyim. Tamam. Abi son iki şarjör. Orada kulede bekliyorlar bak korkudan ha. Son iki şarjör abi. Son iki şarjör. Abi tamam, sıkıntı yok. Beyler sıkıntı yok. Ben şunları bir koyayım da. Ben şunları bir koyayım da abi. Millet neden gitmedi belli oldu ha. Millet korkuyor. Aşırı korkuyor hem de. Siren'i de bulmamız lazım yalnız ha. Sirenet neredeyse ölecek yani. Dur bakayım abi. Siren'i de buralarda bir yerde bulabiliriz bence ya. Bir ses kasıyorum, yok. Aha. Ses al, geliyor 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 oğlum lan. Gözünü seveyim lan. Abi vur, öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Kafasına vuruyorum. Ateş et. Mermi değiştir. Tamam. Tara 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 tara. Tara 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 tara. Abi tamam tamam. Beyler sireni de öldürdüm. İki tane daha ışık lazım. Go. Find 2 lamp. Abi iki tane lamba bulun. Gözünüzü seveyim, yardım edin oğlum. Bir kere yardım edin ya. Yardım edin oğlum. Vallahi yardım edin, delireceğim yani. Gerçekten delireceğim. Az kaldı. Dur bakayım, şöyle gidiyorum. Şimdi biz bunu öldürdük. Map abi. Abi oha. Gerçekten oha abi. Gerçekten oha. Gerçekten. Eğer biz yani bulursak. Abi burası neresi bu arada ya? Burası var mıydı ya? Allah Allah. Find. Hadi abi hadi.
Light bulun abi, gözünü seveyim. Tam buraya böyle gidemiyoruz. Burası değil. Şuradan şöyle gitsek. Orada bir şey var gibi. Şöyle bir arkadaşlar şu uçurumu bir takip edelim bakalım. Aşağıda bir şey yok. Abi vallahi arkadaşlar böyle mekan varmış, benim haberim yok. Aa bak buradan biz bir şey almıştık galiba, tamam. Şöyle gideceğiz o zaman. Buradan ileri sağa doğru gidersek. Tamam. Aa Siren canlanıyor. Abi şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun abi, canı doluyor bunun. Abi. Abi şaka mısınız ya? Gerçekten şaka mısınız abi ya? Işık nerede oğlum? Işık ışık, gözünüzü seveyim, ışık verin bana. Evet fuse var. Baş var yani. Evet baş. Çok güzel abi. Başı severim. Baş bizim işimiz. Baş bizim işimiz. Oğlum gözünüzü seveyim lan. Işık verin lan. Allah'ınızı seviyorsanız ışık verin oğlum. Tamam, sakin oluyoruz abi. Sakin oluyoruz. Burada bir şey var mı? Fuse var. Fuse'ümden ne yapayım ya? Fuse istemiyorum abi ben. Şurada merdiven var. Tırman. Tepede baş var. Abi fuse var. Şaka gibi ya. Her yerde fuse var abi. Çok güzel. Vallahi çok güzel oğlum. Buraya fuse koyanın ellerinden öpeyim yani. Dur alayım bakayım. Fuse mu bu gerçekten? Evet fuse. Çok iyi abi. Şimdi arkadaşlar iki tane alma yerimiz kaldı zaten. İki tane light bulmamız lazım. Yoksa biz bulunacağız yani. Şuradan gidiyorum. Burada baş vardı. Şöyle takip edeceğim abi. Şu kuş da ikide bir şuradan geçiyor. Oğlum bir git, uyuz oldum ya. Gözleri kıpkırmızı, korkunç. Şöyle ya. Aha uçurum var burada. Aha burada bir şey var. Abi nerelere geldik yalnız. Aa nerelere bulduk abi arkadaşlar. Abi Siren Head fotoğrafları çizmişler. Bu ne? Bu ne? Açılmıyor. Fuse var. Fuse var. Yani gerçekten teşekkürler. Aa, saat var. Anahtar var. Aa lamba tamam. Bir tane daha ışık ver be. Bir tane daha ışık ver be. Allah'ını seviyorsan bir tane daha ışık ver be. Oğlum uğraştırmayın beni bak. Yine siren canlanıyor. Tamam neyse bir tane de yeter. Şimdi. One light. Abi gözünüzü seveyim. Tamam burada bir şey yok. Şöyle bir gidiyorum abi. Bir tane daha ışık bul. Aha. Bu ne? Abi. Aa. Totem bulduk. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar gizli mekanlara geldik. Kimsenin gelmediği. Ördek falan var burada. Abi Deliler Hastanesi var abi. Çok güzel. Çok güzel abi. İstediğim şey abi içeri çok güzel abi. Deliler Hastanesi'ne gir. Evet. Gir abi. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Keleşi çekiyorum. Çok güzel. Aydınlık en azından. Şimdi Abi bu ne? Oğlum. Işık bulduk, tamam. Allah bir dakika şunu al. Al oğlum şunu, tamam geri dönüyorum abi. Zorlama zorlama oğlum zorlama. Keşfetme Deliler Hastanesi'ni. Biz de delireceğiz çünkü. Ben az kaldı delireceğim. Az kaldı delireceğim çünkü arkadaşlar. Abi terk edilmiş mekanlar bulduk ya. Neyse şöyle hemen bir mermimizi değiştirelim abi. Tamam. Şöyle şeyi de mermisini değiştirelim. Bir dakika şöyle bir ateş et. Tamam mermiyi bir değiştirelim. O mezarlık falan filan var yalnız ha. Mezar acaba abi. Aha. Çek varmış. Tamam böyle dönersek sanırsam gideceğiz, varacağız. Şöyle flashlight'ı da açıyorum abi. Buldum abi, buldum. I find it. Buldum abi. Beyler geliyor. Oo geldik, çok güzel. Tamam. Tamam abi geliyor. Vallahi geliyor. Feneri kapat. Abi. Tamam şu gitti beyler geldi. Oğlum bir yani bir kaldırsanız da yani bir arasanız da ha. Yazıklar olsun lan. Helal etmiyorum oğlum size bunları. Vallahi helal etmiyorum. Oğlum ben olmasam ne yapacaksınız yani? Öyle dikiliyorlar abi. Öyle dikiliyorlar yani hani. Gerçekten uyuz oldum abi. Sinirlerim bozdular ya. Tamamdır abi. Bilgisayarı falan filan telsizleri kontrol edin oğlum. Radyo yayını deneyebiliriz. Contact tamam. Bilgisayar abi çalışmıyor. Ne yapacağız? Polise bir contact. Aa tamam. Yo, polisler yolda. Polisler geliyor. Polislerle iletişim kurmuşlar. Tamam. İşe yaradılar sonuçta. Hadi abi hadi buradan uzayalım. Vallahi geldim ha, ben Deliler Hastanesi. Aha. Abi kurtulduk mu? Abi şaka yapıyorsun. Abi gözünü seveyim arkadaşlar. Abi yalnız gördünüz abi nasıl uğraş verdiğimi gördünüz abi. Daha ne yapayım arkadaşlar? Daha ne yapayım? Yani gerçekten daha ne yapayım abi? Yani polisi ben şeyleri topladım. Hepsini ben topladım. Gittim Siren'i de öldürdüm. Orada bir şey yaptım. Abi yani daha ne yapayım arkadaşlar? Görüyorsunuz abi taşımaktan yoruldum yani. Gerçekten taşımaktan yoruldum abi. Vallahi güzeldi yalnız. Vallahi çok hoşuma gitti abi. Neyse arkadaş o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Daha da fazla akşam tarz videoları istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada 4 tane sonu varmış abi bunun. 4 tane sonu. Tahminimce arkadaşlar Deliler Hastanesi'nde özel kaçış yerleri falan filan var. Biz bir tanesini jeneratör tamir ederek bulduk. Geri kalan 3 tane arkadaşlar. Size söyleyeyim mi çıkışların şey olduğunu? Şerif arabasına binmezsek ne olacak? Bu ikinci son. 3. İki kere Siren'i de öldürürsek ne olur? Dördüncü de orada gizli bir kapak gibi bir şey var sanırsam, oradan kaçacağız abi. Deliler Hastanesi'ni iyi keşfedemedik. Bence Deliler Hastanesi'nde bir tane deliyle falan tanışacaktık. Yani değişik aklıma şeyler geliyor. Ama arkadaşlar diğer sonları istiyorsanız yorumlarda yazın. Hepinizi seviyorum. Size unutmayın ve hoşça kalın.